Acaba Beşiktaş bu kornerden öne geçebilecek mi? Baskı sonuç verdi. Şimdi hücum şansı olabilir. Topu uzaklaştırdı. Chukwueze rakibine karşı birebir de etkili. Kane. Bu arada yardımcı hakemin bayrağı havada. Pozisyon offside.
Açıkçası biraz çaba gösterse ofsayttan kurtulabilirdi.
Bir anda uygun pozisyon yakaladı. Gol, gol, gol! Karşılaşmanın ilk golü geldi.
Evet, şimdi golü bir kez daha izliyoruz. Bazen takımlar çareyi topu şişirmekte bulabiliyor. Bu örnekte de gayet etkili olduğunu görüyoruz ve işte gol.
Beraberlik golü olabilir. Muhteşem bir kurtarış yaptı. Marcelo tehlikeyi uzaklaştırdı. Şimdi bir top kaybı yaptılar.
Bellingham topla birlikte ilerleme fırsatını değerlendiriyor. Beraberlik şansı. Bu topu rahatlıkla kurtardı.
Beşiktaş taraftarları bu maça olan inancını kaybetmedi ve beraberlik için hep bir ağızdan destek veriyor.
Hakemin kararı faul. Beşiktaş serbest vuruş kazanıyor. Kane. Chukwueze. Pas verebileceği takım arkadaşları var. Beraberlik şansı ve top ağlara gidiyor. Maçın son dakikaları oynanırken skoru eşitliyorlar. Miroslav Klose. Kvaratskhelia. Ve uzaktan gelen bu şutu kaleci rahat kurtarıyor. Hakan Çalhanoğlu. Papen. Ve bu düdük doksan dakikayı bitiriyor. Uzatma devrelerine geçilecek. Takımlar yerini aldı ve ilk uzatma devresi başlıyor. Zihinsel ve fiziksel açıdan diri kalan taraf daha avantajlı olacak. Bir rakibin arkasında bıraktı. Tehlikeyi uzaklaştıramıyor. Topu riskli alana doğru gönderdi. Top uzaklaştırılamadı, tehlike sürüyor. İyi yer tuttu ve topu karşıladı. Chukwueze. Yakaladığı boşluğu değerlendiriyor. Atak kesiliyor ve top şimdi rakip takımda. Topu karşılamayı başardı. Beşiktaş rakip savunmaya yükleniyor. Önemli bir hücum fırsatıydı fakat savunma topu kazanmayı başardı. Miroslav Klose. Ve uzatmaların ilk devresi sona eriyor. Skorda denge var. Hakemin işaretiyle uzatmaların ikinci devresi başlıyor. Bakalım mücadelenin son bölümünde bizleri neler bekliyor. Bir boşluk bulmak için sabırla pas yapıyorlar. Skorda eşitlik sürüyor. Vuruşunu yapabilecek mi? Ve top ağlarda maçtaki ikinci golüne imza atıyor. Kane, Chukwueze. Beşiktaş son ani bir atak fırsatı. Süper bir kurtarış. Çok net bir golü engelledi.
Çok keskin refleksleri varmış, çok. Tebrik etmek lazım.
Bir hamleyle topu kornere gönderiyor.
Kaleci topu elleriyle kontrol ediyor. Bellingham topu kaptırıyor. Jordi Alba. Dördüncü hakem tabelasını kaldırdı ve maça bir dakika ekleneceğini gösterdi. Kvaratskhelia gole çok yakın ve hakemden maçı bitiren düdük geliyor. Beşiktaş bu mücadelenin kaybedeni oluyor. Bakalım Beşiktaş bu köşe vuruşuyla öne geçebilecek mi? Rakibin gönderdiği topu karşılıyor. Ze Roberto. Hücum bölgesinde topu kaptı ve yardımcı hakem hiç düşünmeden bayrağını kaldırıyor. Miroslav Klose. Chukwueze. Kane gole çok yakın. Gol, gol, gol! Karşılaşmanın ilk golü geldi. İlk yarıda iki taraftan da gol gelmemişti. Fakat ikinci yarıda perde açıldı. Olise. Mio. Quinten Timber. Ve normal sürede son yirmi dakikaya giriyoruz. Chukwueze. Beşiktaş topun kontrolünü kaybetti. Rakip yarı sahada ilerlemeyi sürdürüyor. Mio. Topu kontrol eden Kvaratskhelia. Cordoba topu uzaklaştırdı.
Maçın son bölümünde Beşiktaş için her şey yolunda gidiyor. Taraftarlar da sevinçlerini tezahüratlarıyla gösteriyor.
Maçın sonlarına doğru bir gol farkla gerideler. Bu son şansları olabilir. Topla oynama sırası karşı takımda. Normal sürenin bitmesine sadece beş galibiyeti perçinleyebilir. Ve top dışarıda. Köşe vuruşu kullanılacak. Kaleci için kolay bir kafa vuruşu oluyor. Lacroix, Jordi Alba. Maçın duraklama süresi bir dakika olarak belirlendi. Mutlak pozisyon. Ve hakem maçın son düdüğünü çalıyor. Beşiktaş sahadan galibiyetle ayrılan takım oluyor.
Gerçekten başa baş bir...
Chukwueze. Uzaklardan sert şut farklı şekilde dışarı gidiyor.
Boşa harcanan bir top oldu. Daha iyi opsiyonları vardı.
Mio, Kane, Chukwueze. Topu yeterince uzaklaştıramadı. Kurtarışın ardından bir şansları daha olabilir. Sule. Chukwueze. Bu pas arasıyla rakibin hücumunu sonlandırıyor. Kane. Uzak mesafeden çok etkili ve sert bir şut ama direkten dışarı gidiyor.
Önünü biraz açık görünce hemen vurdu ama direğe takıldı.
Beşiktaş topun hakimiyetini alıyor. Beraberlik şansı, kurtarış sonrası oyun sürüyor. Ve bu kez top ağlara gidiyor. Kalecinin müthiş kurtarışı boşa gidiyor. Ve şimdi arkadaşlarına kızıyor.
Son anlarda atacakları bir golün rakip açısında şimdi takımını öne geçirebilir. Ve gol geldi. Skordaki eşitliği bozdular. Son anlarda galibiyet için avantaj onlarda. Beşiktaş son dakikalarda beraberlik golü için geliyor. Lineker. Beşiktaş topu rakipten alıyor. Ve top karşıya geçiyor. Topu sürerek ilerliyor. Ve maça bir dakikalık oynanmamış süre ekleniyor. Kane. Topla buluşan Chukwueze. Ve bu pas rakip ve hakemden maçı bitiren düdük geliyor. Beşiktaş bu mücadelenin kaybedeni oluyor.
Açıkçası bugün kadro kalitelerini sahaya hiç yansıtmadılar.